Bugün sizlerle metabolik sendromu vaka çözümlerini konuşacağız. Metabolik sendrom, diyabet ve kardiyovasküler hastalık riskini arttıran metabolik temelli risk faktörlerin tümüdür. İnsülin dirençli bir kadında polikistik over olma ihtimali çok yüksek. Ya da polikistik over ise insülin direnci olma ihtimali çok yüksek. Çünkü karın çevresi yağlanma var. Karın çevresi yağlanma varsa her zaman insülin direncinden şüphe edeceksiniz. Herhangi bir şekerle ilgisi olmayan, yani açlık şekeri normal, 3 aylık hemoglobin A1C'si normal. Yani bu kişide açlık şekerine ve 3 aylık şekerine baktığımızda ya da tokluk şekerine de baktığımızda bu kişide her şey normalse insülin direnci yoktur ya da olamaz diyemeyiz. Çünkü insülin direnci için önce vücuttaki açlık insüline bakmak gerekiyor. Ve toplumda fark edilmiyor ama %25'e çok ciddi bir rakam. Uzun süredir dışarıdan insülin kullanan, eksojen insülin kullanan kişilerde kilo verimi birazcık daha zor oluyor. Neden? Çünkü insülin direncini görüyorsunuz. Bakın %60-75 oranında ciddi oranda arttırıyor. İnsülin direnci de kilo vermemiz açısından birazcık bizim için zor. Neden? Çünkü insülin yapım hormonudur. Vücutta yağ oranını arttırır. Vücutta insülin ne kadar çoksa o kadar çok yağlanır vücut. Haliyle kilo verimi de zorlaşır. Elma tip vücut yağlanmasına sahip olan bireylerde insülin direnci artıyor. Bu da baktığımız zaman birazcık genetik miras tabii ki. Özellikle işte bacaklar ince, üst gövde daha kalın olan kişilerde insülin direncine yatkınlık artıyor. İnsülin direnci hesabı. Bunu bilmiyorsanız mutlaka not etmenizi isterim. Kişinin 8-12 saatlik açlık kan şekeriyle açlık insülin seviyesini çarpılıp 405'e bölünmesiyle bulunuyor. Bir de şey söyleyeceğim. Kan tahlili isterken hastalarınızdan HOMA-IR istemiyorsunuz ya da sadece HOMA-IR'yi isteyin. Bunu birkaç defa denk geldim öğrencilerde olsun ya da işte yeni mezun kişilerde olsun. Kan tahlili listesinde hem açlık şeker istemiş, hem açlık insülin istemiş yazmışlar elleriyle, hem de HOMA-IR istemişler. Şimdi üçünü istediğiniz zaman bunu hekimden istediğinizde hekime veriyorsunuz. Bu sefer bakıyor ya diyor açlık şeker, açlık insülin HOMA ne alaka? Ya HOMA'yı da hesaplayıversin. Bu sefer siz diyetisyen olarak bilgisiz konumuna düşüyorsunuz. Bunu birebir hekimlerden de duydum arkadaşlar. Veren biz değiliz. Bunu hala görüyorum. Gerçekten şok içerisindeyim. Kaç senelik diyetisyenler ya da yeni diyetisyen olmuş kişiler hala Glifor tavsiye ediyorlar, Matofin tavsiye ediyorlar. Bizim ilaç tavsiye etme gibi bir ihtimalimiz dahi yok. Besin takviyesi demiyorum bakın. Yani besin takviyeleri tabii ki tavsiye edilebilir. Atıyorum insülin direnci olan bir hastada krom takviyesini kullanabilirsiniz. Çünkü krom insülin seviyelerini düşürdüğü makalelerce kanıtlanmış. Çoğu hastalığın sebebi ilk başta abdominal obeziteyle başlıyor. Diyabet olsun, tansiyon olsun, kardiyovasküler hastalıklar olsun, safra kesesi taşları olsun, polikistik over olsun, uyku apnesi olsun, her şey göbek çevresindeki yağlanmayla başlıyor. Hipertansiyon metabolik sendromda en çok rastlanan hastalıktır arkadaşlar. Çünkü hipertansiyonda glikoz metabolizması bozuluyor. Daha çok buna rastlıyoruz.
Sebebi de şu, vücutta hiperinsülinemi durumlarında, yani kandaki insülin seviyesinin gereğinden fazla salgılanması durumunda santral sempatik aktivite artıyor. Bu da böbreklerden su ve tuz tutulumunu uyarıyor. Bu sefer de hipertansif etki, yani tansiyon yükseltici etkiye sebep. Bu benim için çok güzel bir değerlendirme, çok güzel bir çalışma gerçekten. Beden kütle indeksindeki bir birimlik artış kardiyovasküler hastalıklara bağlı ölüm riskini %4 ila 5 arttırıyor. Yani şunu diyor aslında, şimdi bunu tam tersinden düşünün. Demek ki beden kütle indeksindeki her bir birimlik düşüş mortaliteyi aslında %4, %5 azaltıyor. Bardağın dolu tarafından bakalım. O yüzden kilo verimi kişilerdeki kardiyovasküler hastalık riskini ciddi oranda azaltıyor. Kadının eğer insülin direnci varsa polikistik over olma adayıdır. Polikistiği varsa insülin direnci adayıdır arkadaşlar. Net yani bu ikisi bir böyle kardeş gibi. Polikistik over'ın tedavisi beslenme ve fiziksel aktivite arkadaşlar. İstediğiniz kadar doğum kontrol hapları veriyor doktorlar. Doğum kontrol hapını kullanıyor. Çok güzel adet döngüsü güzel. Doğum kontrol hapını bırakıyor kişi, adet döngüsü bozuluyor. Yapılan bir çalışma var, prospektif bir çalışma var. Burada süt ürünleri tüketiminin metabolik sendromdan koruyucu olduğu gözlemlenmiş. Süt ürünlerinde ne var? Kalsiyum var. Arkadaşlar yeterli kalsiyum alan bir insan tansiyon hastası olma ihtimalini azaltır. Arkadaşlar şurası çok güzel. Bitkisel steroller ve stanoller yaklaşık günlük 2 gram kadar alınmalı diyor. Mesela yeni yeni çalışmalar var. Bence bunu not edin. O çalışmaları okumanızı çok isterim. Bergamot yağının kan kolesterollerini, yani kötü kolesterolleri, LDL'yi düşürdüğü, trigliserit seviyelerini düşürdüğü, total kolesterolü düşürdüğü, iyi kolesterol olan HDL'yi de yükselttiği görülmüş. Bağırsaktan emilirken açığa biliyorsunuz fermente olarak kısa zincirli yağ asitleri çıkıyor. İşte bütirik asit gibi, propiyonik asit gibi, asitik asit gibi kısa zincirli yağ asitleri çıkıyor ve kısa zincirli yağ asitleri de bizim metabolik sendromdan koruyor. Yağ azaltılmış süt ürünleri tüketimi. Şimdi burada şöyle bir dipnot söyleyeceğim. Light ürünleri tavsiye etmiyorum. Light ürünlerinde çünkü orta zincirli yağ asidi dediğimiz MCT'den fakir oluyorlar. MCT de karın çevresindeki yağlanmayı azaltan en önemli yağ asitlerimizden birisidir. Biliyorsunuz bir süt ürünlerinde, süt yoğurtta, bir de Hindistan cevizinde var. O yüzden bana kalırsa yağı tamamen sıfırlanmış değil de yağı azaltılmış süt ürünü verebiliriz. Burası çok önemli. Yapılan son çalışmalar D vitamini ve insülin metabolizmasının birlikte çalıştığını gösteriyor. O yüzden D vitamini eksik olan kişilerde de yine insülin metabolizmasında bozukluklar meydana gelebiliyor. Bu da metabolik sendrom gelişme riskini arttırabiliyor. Yetersiz magnezyum alımlarında da tip 2 diyabet, insülin direnci, tansiyon ve kardiyovasküler hastalıklar üzerinde etkili olduğu bulunmuş. Yani tansiyon hastalarında bence kesinlikle magnezyum seviyelerine, kalsiyum seviyelerine ve potasyum seviyelerine bakmanızı tavsiye ederim. Metabolik sendrom evet geçici bir rahatsızlık ama yine kişi kötü beslenmeye, kilo almaya, hareketsizliğe devam ederse bir yerde uykuda bekliyor, çıkmaya hazır.